Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı sizler için İçimizden Biri dizisinin setinden kamera arkası görüntülerle geldim arkadaşlar. Setten yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Ve İçimizden Biri dizisinin ekibinin muhteşem görüntülerini, oyuncularımızın en özel karelerini sizlerle paylaşıyorum. 3. bölümün çekimleri sırasında kamera arkası set görüntülerini sizler için paylaşan İçimizden Biri dizisinin tüm ekibinin muhteşem paylaşımlarını izlemeye devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.